Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Nahl suresi 66. ayet-i kerimeye geldik. Yine bu ayet-i kerime Mevlamızın kudretinin, ilminin, hikmetinin delillerini bize ishar ediyor, anlatıyor. Mevlamız şöyle buyuruyor. Ve inne leküm, sizin için vardır fil en'ami, hayvanlarda la'ibra, çok büyük ibretler vardır. Şimdi aslında bütün hayvanlar öyle. Yani baştan aşağı bütün hayvanlar incelendiği zaman hani mutlaka büyük ibretler var. Ama şimdi arkasından Mevlamız sütten bahsedecek. Sütten bahsedecek. Tabi arkasından sütten bahsedince bu sefer akla şöyle geliyor. Yani tefsire de bu şekilde izah edilmiş. Yani süt veren hayvanlar. En'am zaten işte Arapların kullandığı bir ifade bu. Deve, sığır, koyun, keçi kullanılıyor. En'am kelimesi. Deve, sığır, koyun, keçi. Tabi deve, sığır, koyun, keçi ama bunların da hepsi değil. Yani bunların affedersiniz dişileri. Çünkü süt hangisi veriyor? Dişileri veriyor. O yüzden Mevlamız buyuruyor ki sizin için hayvanlarda çok büyük ibretler vardır. Özellikle işte o dişilerinde. Ki şimdi örneğini Mevlamız söylüyor. Nüsqikum mimmâ fî butûnihi. Onların karınlarından size içiriyoruz. Min beyni fersin ve demin. Affedersiniz, dışkı veya işte fışkı deniyor ona. Fışkı ve kan arasından çıkan, fışkı ve kan arasından çıkan lebenen halisan, halis bembeyaz bir süt içiriyoruz size. Şimdi bugün bunu uzmanlar da söylüyor. Hatta ayet-i kerimeyi de bitirmiş olalım. Sâigan lişşâribîn. İçenlerin boğazlarından çok rahat geçen halis, bembeyaz, işte vitamin dolu, mineral dolu size süt içiriyoruz. Tabii o vitaminle minerali ben söylüyorum. Ondan sonra süt içiriyoruz. Şimdi bugün bilim adamları da bugün aynısını söylüyor. İşte bir inek ya da işte bir deve incelendiği zaman o süt nereden geliyor? İşte diyor ki o sütün aktığı damarlar var ya, bir tarafta diyor fışkı var, bir tarafta kan var. İkisinin arasından diyor akıp geliyor.
Gerçekten çok ilginç burası. Hatta uzmanlar şöyle anlatıyor. Diyorlar ki yani arada bir zar var. Yani bir tarafta fışkı, bir tarafta kan, arada bir zar var ve o zarın arasından süt akıp geliyor. Şimdi hayvan ot yiyor, değil mi? Hayvan ot yiyor, bir inek affedersiniz, süt oluyor. Nasıl oluyor bu şimdi kardeşim? Bu kadar bugün bilim var, teknoloji var. Siz de yapın. Değil mi yani? Bir şeye ot verin, öbür taraftan süt çıksın.
Bir ara denemişler, yeşil bir su çıkmış.
Evet, evet öyle anlatırlar. Yani işte bu Mevlamızın kudreti, basit bir şey değil bu.
Anne sütü de hocam mesela.
Tabii tabii.
Anne sütü.
Öyle, anne sütü öyle. Yani şimdi ve çok ilginç yine bir tespit var düşündüğümüz zaman.
Bambaşka bir şey.
Bakın deniyor ki o süt işte bir tarafta kan, bir tarafta fışkı. O ikisinin arasından akıp geliyor diyor. Ve bakın işte yani yeri olduğu için anlatıyorum, özür diliyorum yani, hakkınızı helal edin. Yani insanların içi bulanabilir biraz. Mesela kanın rengi ne? Kırmızı. Fışkının rengi ne? Kahverengi ile yeşil arası bir renk değil mi? Ama sütün rengi ne? Beyaz. Peki o sütün rengin, sütte koku var mı hiç? Kan kokusu yok. Fışkı kokusu yok. Halbuki ikisinin arasından akıp geliyor. Yani o fışkının kokusu da hiç geçmiyor. Rengi de geçmiyor. Kanın da öyle. Kanın rengi de bulaşmıyor, kokusu da bulaşmıyor. Şimdi bulaşacak olsa o zaman kırmızı ile yeşilin arası bir renk olması lazım sütün. Kokusunun da öyle olması lazım. Hiç alakası yok. Bembeyaz süt geliyor. Bu hani muazzam bir kudret bu yani. Tabi görebilene veya görmek isteyene. Evet. Mevlam inşallah anlamayı nasip etsin. Efendimizin de süt içmekle alakalı sütü öven hadis-i şerifleri var. Yani Efendimizin sevdiği içeceklerden süt, işte bal, bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevdiği içeceklerden. Bir de kıymetliler, bir de böyle işari olarak bakanlar var olaya, manevi olarak bakanlar var. Mesela Şakîk-i Belhi Hazretleri ne sormuşlar? Kuddise sirruhu, efendim ihlas nedir? İhlaslı amel nedir? Diye böyle sorunca o da bu ayeti kerimeyi okuyor ve diyor ki ihlaslı amel şudur diyor. Nasıl ki diyor Allah Celle Celaluhu sütü fışkıyla işte kan arasından diyor halis bir şekilde bembeyaz çıkarıyorsa diyor, bize de düşen vazife budur diyor. Yaptığımız amelleri bütün kusurlardan diyor halis bir şekilde yapmak. Yani bütün kusurlardan arındıracaksın, ameli o şekilde yapacaksın. İşte diyor ihlas budur. Yine ulemadan bazıları da işte şöyle tarif etmiş. Mesela demişler ki fışkıya riya demişler.
Fışkı, yani hani bir tarafta fışkı bir tarafta kan var ya, bir tarafta fışkı riya, bir tarafta kan, o da nefsin heva ve hevesi. Diyor ki yaptığınız diyor amelleri yani fışkı gibi olan riyadan ya da kana benzeyen nefsin ve heva ve hevesinden diyor arındırarak yaparsanız işte diyor ihlas budur. Onlar da böyle bir benzetme, teşbih yapmışlar. Mevlamız Celle Celaluhu bizlere de salih amel, ihlaslı amel nasip eylesin inşallah. Evet. İşte ihlas kıymetliler sadece ve sadece yapılan işin, Mevlana Hazretleri de anlatıyor. Kuddise sirruhu, yapılan işin, hatta Mevlana Hazretleri şöyle izah ediyor. Diyor ki gerek dünyevi bir iş olsun, gerek uhrevi bir iş olsun. Yani ihlas sadece ibadetlerle alakalı değil diyor. Yani dünyevi bir iş olsun ya da uhrevi bir iş olsun, hangisi olursa olsun yaptığın işi diyor Allah için yapacaksın. Allah için yapıyorsan işte diyor ihlas o. Mesela işte bir kimse şimdi diyelim ki sabahleyin kalkıyor işe gidiyor. Tamam, Allah yardımcısı olsun. Yani o gittiği işe sabahleyin kalkıp giderken Allah'ım ben çoluk çocuğumun nafakasını helalinden kazanmak için gidiyorum ya Rabbi. İşimi bana kolay eyle. Ya Rabbi haramlardan beni uzak eyle. İşte beni hayırlı insanlarla karşılaştır. Salih insanlarla karşılaştır. Yani beni helale teşvik edecek, Allah'ın razı olduğu şeylere teşvik edecek insanlarla karşılaştır. İşte beni harama sevk edecek, yönlendirecek kişilerle, insanlarla, işlerle işte beni karşılaştırma diye böyle kişi ne yapacak? Mümkün mertebe yaptığı işleri de ne yapacak? İhlas ile yapacak. Sadece ve sadece Allah için olacak. İşte mesela eskiden Osmanlı'da bu da Allah rahmet eylesin Bayram Ali Öztürk hocamız, Allah şefaatine nail eylesin, o anlatmıştı. İşte bu toprağa tohum atarken arpa ya da buğday, işte buraya böyle bellerine bezi bağlarlarmış. Tohumları da doldururlarmış içine. Buğday, arpayı böyle doldururlarmış. Ondan sonra şimdi başlarmış toprağa tohum atmaya. Elini atıyor bezin içine. Ondan sonra savuruyor. Elini atıyor bezin içine, savuruyor. Ama bunu yaparken ne yapıyormuş? Salavat getire getire. Salavat getire getire yaparmış bunu. Tohum atıyor. Allahümme salli ala. Öyle olmuş ki bu artık tohum atmak ismi salavatlamak kalmış. Mesela insanlar birbirlerine işte tohumu attın mı? Hani bu yıl demiyorlarmış da bu yıl salavatladın mı toprağa?
İşte salavatlamayı yaptın mı? Böyle derlermiş yani. O kadar kalmış. Mevlamız Celle Celaluhu dünyevi ya da uhrevi bütün işlerimizi Allah rızası için, Allah için yapmayı bizlere nasip eylesin. Hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.